Ailenden sana kalan miras sandığın kadar masum değildir. Çünkü miras sadece evler, eşyalar, hatıralar değildir. İnsan büyüdükçe fark eder ki ruhunda taşıdığı yüklerin bir kısmı kendi hikayesine bile ait değildir. Sen daha doğmadan önce yazılmış satırların içinde yaşamaya başlarsın. Bir çocuğun korkusu çoğu zaman kendi deneyiminden değil, ondan önceki nesillerde yaşamış insanların titreşimlerinden doğar. Jung buna psişik kalıtım der, yani duygular, travmalar, davranış kalıpları nesiller boyu akar. Ta ki biri fark edip zinciri kırana kadar. Belki farkında bile değilsin ama doğduğun anda sana görünmez bir çanta verilir. İçinde annenin sustuğu cümleler vardır. Babanın söyleyemediği hayal kırıklıkları, dedenin yıllarca taşıdığı ama hiçbir zaman paylaşamadığı savaş korkuları, ninenin içine gömdüğü yalnızlık. O çantayı açmazsın, içindekileri okuyamazsın ama yine de hayatın boyunca onu sırtında taşırsın. Bu yük görünmezdir ama etkisi gerçektir. O çanta büyüdükçe sen küçülürsün, farkında olmadan eğilirsin. Bu yüzden bazı insanlar küçük bir eleştiriyle ezilir. Bazıları beklenmedik bir sessizlikte boğulur. Bazıları terk edilme korkusuyla kendini kaybeder. Çünkü bu davranışlar kişisel bir zaaf değil, nesiller arası bir hatıranın gölgesidir. Jung'un dediği gibi, insan bilinç dışına dönüp bakmadıkça ona kader diye boyun eğer. Yani yüzleşmediğin her duygu seni yönetir. Fark etmediğin her korku seçimlerine sızar. Susturulan her acı bir sonraki nesilde daha yüksek sesle kendini hatırlatır. Bu yüzden bir ailede uzun yıllar konuşulmayan bir sorun genellikle torunda kendini açıkça gösterir. Çünkü bilinç dışı nesiller arasında bağırarak dolaşır. Beni duy, beni çöz, beni bitir diye fısıldar. Belki küçüklüğünde annenin yüzünde hep aynı ifade vardı. Yorgun, donuk, düşünceli. Belki sana gülümsüyordu ama gözleri hiçbir zaman tam açılmıyordu. Çünkü o da kendi annesinden kalan yaraları taşıyordu. Belki baban hep suskundu. Konuşmak istemediğinden değil, konuşmayı hiç öğrenmediğinden. Çünkü ailesinde duygular dile getirilmezdi. Öfke, korku, üzüntü hep sofranın kenarında bırakılırdı. Bu yüzden sen bugün duygularını ifade etmekte zorlanıyorsun. Çünkü evde kimse duygularını konuşmuyordu. Sadece yaşayıp boğuyordu. Bazen de bir ailede sürekli güçlü görünmek zorunda olursun. Ağlama, güçlü ol, kendini ezdirme. Duygularını belli etme. Bunlar sadece nasihat değildir. Nesilden nesile aktarılan savunma mekanizmalarıdır. Bir kuşak hayatta kalmak için duygularını bastırmak zorunda kalmıştır. Sonraki kuşak ise zannediyor ki bu bir karakter özelliğidir. Ama hayır, bu sadece bir hayatta kalma kalıntısıdır.
Savaş görmüş bir dedenin torunu nedeni bilinmeyen bir şekilde kaygılı büyür. Göç etmiş bir ailenin çocuğu kendini hiçbir yere ait hissedemez. Ailesi yoksulluk içinde büyümüş biri, maddi sıkıntısı olmasa bile sürekli para kaybetmekten korkar. Ailesi terk edilme acısı yaşayan birinin çocuğu ilişkilerde hep tetikte olur. Bunlar genetik değildir. Ruhun sessiz bir aktarımıdır. Sen bazen oturup düşünürsün. Neden böyle hissediyorum? Neden bu kadar kırılganım? Neden çabuk sinirleniyorum? Neden bir ilişkiye güvenemiyorum? Cevap çoğu zaman senin hayatında değildir. Senden önce yaşanmış bir hayatın izlerindedir. Psişik kalıtım böyle çalışır. Bir duygunun sahibi kimdir? Belli değildir. Sanki aile evinin duvarlarına sinmiş bir gölge gibi her kuşakta kendini başka birinin yüzünde gösterir. Aslında aile dediğin bir zincirdir. Her halka birbirine görünmez bağlarla bağlıdır. Bir halka kırık olduğunda yanındaki halka o kırığı telafi etmeye çalışır. Bu yüzden bazı çocuklar küçük yaşta yetişkin gibi davranmak zorunda kalır. Bazı çocuklar evdeki gerginliği azaltmak için mutlu çocuk rolünü üstlenir. Bazıları annesinin duygusal partneri gibi olur. Bazıları babasının yükünü taşır. Bu roller çocuk tarafından seçilmez. Roller çocuğa verilir. Diyelim ki annen yıllarca konuşamadığı için sesini kaybetmişti. Bu sefer sen gereğinden fazla konuşan birine dönüşebilirsin. Ya da tam tersi, sen de susarsın. Çünkü aile dengesi böyle ayarlanır. Bir kuşak çok baskıcıysa sonraki kuşak çok sessiz olabilir. Bir kuşak aşırı fedakardır. Sonraki kuşak bencil görünür ama aslında sadece kendini korumaya çalışıyordur. Aile sistemi kendini dengelemeye çalışırken seni bir role sokar. İşte bu yüzden bazen ben böyle biri olmak istemiyorum dersin ama yine de aynı kalıba düşersin. Çünkü bu sadece senin hikayen değildir. Jung'a göre insanın en büyük görevi kendisine miras kalan gölgeyle yüzleşmektir. Gölge, ailede bastırılan her şeydir. Öfke, utanç, kırgınlık, haksızlık, kıskançlık, suçluluk. Bunlar konuşulmaz ama kaybolmaz. Bir çocuğun rüyalarında ortaya çıkar. Bir yetişkinin davranışlarında şekil bulur. Bir insanın ilişkisinde tekrarlanır. Gölge reddedildikçe büyür, büyüdükçe baskı kurar. Bu yüzden ailede yıllarca saklanan sırlar bir gün mutlaka kendini gösterir. Sen bugün belki kendini yetersiz hissediyorsun. Belki ne yaparsan yap tam olamıyorsun. Hep bir şey eksik gibi, tamamlanmamış bir sayfa gibi. Belki insanlara güvenemiyorsun. Çünkü bir yerlerde içindeki ses dikkatli ol diye fısıldıyor. Belki içindeki o görünmez boşluk bazen dayanılmaz oluyor. Sanki nereden geldiğini anlamadığın bir ağırlık her adımını yavaşlatıyor. Ama bil ki bunların çoğu yalnızca senin hikayen değil.
Senin ruhunda yankılanan duygular, çoğu zaman senden önce yaşamış insanların sessiz çığlıklarıdır. Ailenden geçen görünmez enerjiler, yılların karanlığından bugününe taşıdığı küçük notlar gibidir. Ve psişik kalıtım, seni cezalandırmak ya da esir almak için değil, tam tersine seni farkındalığa çağırmak, sana gerçeği göstermek için vardır. Çünkü zinciri en sonunda kıracak olan kişi, zincirin ağırlığını en çok hissedendir. Sen fark ettiğinde döngü kırılır. Sen konuştuğunda ailede ilk kez sessizlik çözülür. Yıllardır birikmiş olan kelimeler nihayet nefes alır. Sen duygularını kabul ettikçe senden sonra gelenler hafifler. Çünkü senin cesaretin geleceğin yükünü azaltır. Sen kendi gölgene ışık tuttukça belki yüzyıllardır karanlıkta saklanan duygular ilk kez görünür olur. İlk kez adını bulur. Ve işin güzelliği şu ki, döngüyü kırmak için tüm geçmişi çözmek zorunda değilsin. Bazen tek bir içgörü, tek bir yüzleşme yeter. Bazen sadece bu bana ait değil diyebilmek bile zincirin en sıkı halkasını gevşetir. Bu duyguyu çocukken değil, ailemden öğrendim dediğinde yükün hafifler. Bu korku benim değil, annemin korkusu dediğinde göğsündeki sıkışma çözülür. Bu öfke bana değil, yıllarca susturulmuş bir dedeme ait dediğinde ilk kez nefesin derinleşir. İşte o anda zincir kopmaya başlar. Çünkü iyileşme sandığın gibi bir fırtınayla gelmez. Çoğu zaman büyük bir çığlıkla değil, çok küçük ve çok sakin bir fısıltıyla başlar. Anlıyorum. Belki hayatında ilk kez biri seni gerçekten anlar. Kendin. Belki ilk kez biri seni affeder. Yine kendin. Belki ilk kez biri seni özgür bırakır. Geçmişin ellerinden çekip çıkarır. Yine sen. Ailenden gelen gizli yükü taşımak zorunda değilsin. O yükü bırakmak senin en doğal hakkın. Belki de sen, yıllardır kimsenin dokunamadığı bir duygunun nihayet iyileşmesine izin veren ilk kişisin. Kim bilir? Belki sen, ailende nesiller boyu süren o görünmez acının son taşıyıcısısın. Ve belki de tam şu anda sende başlayan farkındalık, senden sonraki nesillerin kaderini sessizce değiştiriyor. Belki ailende iyileşmenin başladığı ilk nefes sensin. Videoyu beğendiyseniz oynatma listemize bakmayı unutmayın.